Merhabalar. Şimdi size Unit marka U T G dokuz bin on A fonksiyon jeneratörünü tanıtacağım. U T dokuz bin A fonksiyon jeneratörü kutu içerisinden iki yüz yirmi kablosu, voltaj, e, sinyal çıkış alabilmeniz için kullanacağınız proplar, sinyal çıkışlarını alabileceğiniz proplar, e, fonksiyon jeneratörü ve e, teknik özelliklerinin yer aldığı kullanım kitapçığı ile beraber gelmekte. Kutu içeriği bunlardan ibaret. Dış görüntüsüne gelecek olursak U T G dokuz bin serisi genel olarak zaten bu şekilde. Gri gördüğünüz alanın tamamı e, sac gibi e, metal plakadan, malzemeden oluşmakta. Cihazın genel olarak alt tarafı, sadece üst tarafında yok. E, yan ve arka kısmında e, havalandırma delikleri mevcut. Bunun dışında cihaz kolay taşınabilsin e, ve konumlandırabilsin diye bu şekilde durabilmesini sağlayabilecek bir de arkası, arkasında bu plastik parçalar yer almakta. Bu da cihazın kullanım açısından önem arz ediyor. Görmüş olduğunuz U T G dokuz bin on A cihazında alt kısmında masaya konduğu zaman kaymasını engelleyecek papuçlar bulunmuyor. Farklı serisinde mevcut bu özellik, fakat bunda mevcut değil. Bundan da gene bahsetmekte fayda var. Bunun dışında dış görüntüsünden dış görüntüsünde daha farklı bir özellik yok. Masaya sabitleneceği yüzeyi gene Unit'in bildiğimiz klasik e, ayağı mevcut bu cihazda da. D D S fonksiyon jeneratörü görmüş olduğunuz. Şimdi burada e, D D S tekniğiyle kontrol ediliyor e, bu çıkış e, sinyalleri. Şimdi bu cihazı bir açalım. Ondan sonra e, çıkış sinyallerinden, frekans bandından ekstra ne özellikleri varsa bunlardan bahsedelim. E, iki yüz yirmi kablosunu taktık. Burada power tuşunu açarak kullanımı gerçekleşiyor. Sol tarafta gördüğünüz kısım cihazın e, frekansını gösteriyor. E, çıkış frekansını gösteriyor. Sağ tarafı da e, sinyal genliğini gösteriyor bizlere. Şimdi burada biz neleri kullanacağız? İlk önce ön panelden bahsedelim. Ön panelde burada L E D barlı göstergede görüleceği üzere bir kere sinyal formunu görüyoruz. Neler var burada? Sinüs, kare dalga, üçgen dalga, ramp up, ramp down, e, eksponansiyel up ve eksponansiyel down sinyal çıkışları bulunuyor. E, gene lineer ve logaritmik seçeneklerimiz burada da mevcut. Şimdi cihazda e, counter özelliği var. Buraya bir ile Kitapçıktan teyit edelim tekrar. bir hertz ile yüz megahertz frekansı içinde e, sayıcı özelliği mevcut bu cihazın. Buraya sinyal basabiliyorsunuz. Bunu e, bu hızda e, ölçebiliyor, sayabiliyor görmüş olduğunuz cihaz. Şimdi U T G dokuz bin on A bu ne yapabiliyor? Çıkış frekansımız bu normalde on megahertzlik bir fonksiyon jeneratörü. Yalnız e, sinyal formlarına göre tabii ki de bu frekans değişkenlik arz edecektir. Nasıl? Bahsetmek istediğim şey şu. sıfır nokta bir hertz ile on megahertz arası sinüs sinyali alabilirsiniz. E, sıfır nokta bir hertz ile beş megahertz arası kare dalga alabilirsiniz. beş megahertz diye belirtiyorum. on megahertz değil. Ee, burada diğer dalga formları bunlar neler? İşte ramp up, down, işte eksponansiyel gibi sinyaller de çıkabiliyor. Üçgen e, dalga da çıkabiliyor. Buralardaki maksimum frekansımızda upper limitimiz bir megahertz'tir. E, diğerlerinde bir megahertz maksimum sinyal çıkabiliyoruz. Resolution e, altı dijitte sıfır nokta bir hertz çözünürlükte ölçüm yapabilirsiniz. Burada e, başka e, bahsetmem gereken nokta teknik özelliklere bakımından yok. Sweep özelliği falan var. Şimdi bunları ön panelden anlatmak istiyorum size. Şimdi external A M sinyali burada. Ee, burada T T L output çıkabiliyor. Burası da bizim sinyal generate ettiğimiz kısım. Şimdi biz buraya bağlayacağız çıkışımızı. Kutu içerisinden sadece bu probe çıkıyor. Tekrar bahsetmek istiyorum. Ee, osiloskoplara girdiğimiz B N C ucuda, bu tarz ucuda bulunan ee, probe ekstradan satın almak gerekiyor. Ee, cihazda böyle bir şey yok, bulunmuyor. Sadece bir adet probe çıkıyor. Tekrar hatırlatmak istedim. Şimdi bu amplitude yazan kısımda burada sinyali e, genliklerini değiştirebiliyorsunuz. Burada gene yirmi volt peak to peak maksimum çıkabileceğiniz değer. Burada siz gene diğer e, unit cihazlarda olan özelliği tekrar yineleyeyim. Amplitude girebiliyorsunuz. Ne giriyorsunuz buraya? E, yirmi D B ve kırk D B ikisini birlikte de girebiliyorsunuz. Ayrı ayrı da girebiliyorsunuz. yirmi şu anda. E, kırk da yapabiliyorsunuz. Bunları nereden görüyorum? Şuradan görüyorum. Yani sanki L C D ekran varmış gibi düşünün. Ee, görmüş olduğunuz display'de L E D ışığı yakarak e, burada neyi seçtiğimi, neyin aktif olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Şu anda altmış D B girdik. Bunu mesela şu anda yirmi, şu anda sıfır attenuation mevcut. Şimdi burada başka neler var? Output sweep var. Bu diğer e, cihazlara nazaran farklı bir özellik. Bu nedir? Şimdi burada e, çıkışı sweep edebiliyorsunuz. Ne tarz çıkışı? Mesela e, Kare dalga çıkmak istiyorum. Kare dalgaya nasıl çıkacağım? Bu arada bu e, frekans, mesela frekans ayarlayacağız. Frekansta sağa sola rahatlıkla indirip şöyle de arttırabiliyorsunuz. Mesela şu an ne yapıyorum? Şu an ayarladım, mesela dokuzda ayarlayayım. dokuz nedir? dokuz sinüs e, sinyali. dokuz kilohertz. Şu anda çıkışım dokuz kilohertzlik. E, on yedi şöyle volt genlikte bir sinüs sinyali ürettik şu anki durumda. Evet, burada başka neler var? Burada dijitleri değiştirebiliyorsunuz. Toplam gördüğünüz üzere altı tane dijiti bulunuyor E, frekans display'inde. Burada neler yapabiliyoruz? Dalga formunu seçebiliyoruz. Şu an sinüs var. Neler var? Kare dalga, üçgen, ramp up, down, eksponansiyel diye e, bu dalga formlarına girebiliyoruz. Burada kare dalga yapmak istiyorum. OK diyorsunuz. Tamamdır. Şu an çıkışımız e, kare dalga gördüğünüz üzere. Burada e, sweep yapmak istiyorduk output'u. Burada ilk ayarlayacağımız e, başlangıç frekansı ve bitiş frekansı olarak bunu ayarlıyorsunuz. bir kilohertz diyelim. Mesela şu an dalga formu sweep ediliyor gibi şeyleri ayarlayabiliyorsunuz burada. Sweep mode. Pardon. Burada şimdi şeyler var. Ee, D C level'ları ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında data cycle'ını ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak tüm özellikleri bunlardan ibaret. E, data cycle'ı buradan analog olarak ayarlayabiliyorsunuz level'larında. E, burada detaylı olarak görmek isteyeceğiniz kitapçık halinde e, kutu içerisinden çıkıyor zaten. Bunları ayrıca bakmanız gerekiyor. Yüzeysel olarak tüm özelliklerinden bahsetmek istedim. E, U T G dokuz bin on on megahertzlik e, fonksiyon jeneratörü.